Merhaba sevgili izleyenlerim. Bugün sizlere yıllar önce yapmış olduğum küçük bir araştırmanın benim açımdan önemli olduğuna inandığım iki sonucuyla ilgili kısaca düşüncelerimi ifade etmek istiyorum. 50'ye yakın üstün yetenekli lise öğrencisine şöyle bir soru yöneltmiştim. Gençler, ileriye dönük endişeleriniz ve kaygılarınız nelerdir? Bahsettiğim kaygılar ve umutlar bir 25 yıl sonrası, 30 yıl sonrası içinde. Ve onlardan enteresan cevaplar geldi. Yaklaşık %38'i çok önemli iki kaygıdan bahsettiler. Bunların birincisi, topluma faydalı olamamaktan endişe ediyorlar çocuklar. Yani buradan şöyle bir sonuca gidebiliriz aslında. Üstün yetenekli gençlerimiz potansiyellerinin farkındalar, görevlerinin farkındalar, sorumluluklarını biliyorlar. Ve topluma faydalı olamamak açısından, onlara ciddi önemli ürünler sunamamak açısından da ciddi endişeleri var. Diğer önemli onlar açısından ve benim açımdan da çok önemli gördüğüne, olduğuna inandığım diğer kaygı nedeni, inanmayacaksınız, çocuklarımızın yine yaklaşık %38'i anne babasından yani ailesinden ayrı kalmaktan endişe ediyorlar. Açıkça korkuyorlar. Enteresan değil mi? Yani 15 yaşında, 16 yaşındaki lise gençleri uzak gelecek diye ifade ettiğimiz 25 yıl sonra yani 40 yaşlarında bile anne babadan, aileden ayrı kalmaktan endişe ediyorlar. Üzerine bir araştırma yapılmalı. Kim bilir? Belki ben yaparım. Ama bununla ilgili bir teorim yani varsayımım var. Bunu da bir sonraki videoda sizlere anlatmak istiyorum. O zaman bir sonraki bu çalışmanın sonucunu açıklayacağım videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.